Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. Biliyorsunuz kaldığımız yer ters yöne girmiştik. Ters yönde kaldık. Geri git, geri geri gitmeye çalışırken sıkışıp kaldık. Yol yardım bize sağ olsun yardım etti. İşleri de zaten bu. Evet, çıktık yine bir yola. Kaç kilometremiz var? kırk altı kilometre. İyi var ya. Bazen çok uzağa atıyor da ondan korktum aslında. Şöyle bir gidelim hemen. Şunu verelim. Ondan sonra kendi arabamızı, aracımızı alalım. Of, ne şeymiş arkadaş bu da ya. Fofofoing, fofofoing. Buradan dönüyor muyuz? Evet. Yapıştır. İyi. Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Çek Cumhuriyeti'ni görmeyenler görsün. Bu arada saat beş ulan. Vallahi hala şey bitmedi. Demek oluyor ki böyle üç dişle üç yüz kilometreyi çıkartırsın. Aynen. üç yüz kilometreden hatta daha fazla geldik herhalde. Tabii ya, burada mı kalmıştık? Tabii tabii aynen. Şu şeyi görmüştük hatta. Buradan geçtik. Şu borudan hatırladım. Boru mudur nedir? Baca abi ya, orası sanayi. Aynen. Aman bir daha kaçırmayalım. Aman aman. Allah'ım Allah. Buradan sağa giriş yapılıyor. Biz düz gittik. Tabi buradan inecektik. Bakayım. Vallahi inecektik buradan. Biz dümdüz köstürdük.
Neyse sağlık olsun ya. Hatasız kul olmaz. Yapıştır. Anam işte bunu yapma ya. Çok kötü oluyor ya. Bir anda kayıveriyor. İyi be, geldik sonunda. Oo. Yoruluyorsunuz ha. Sonunda dedi be. Yoruluyormuşuz. Sanayiye getirdik herhalde. Ne getiriyorduk biz ya? Parça mı getiriyorduk? Sanayi parçası mı? Ne? Evet, sanayiye girmiş bulunuyoruz. Çek Cumhuriyeti'nin. Ee, dünyada işte çalışanların halı. Hop. Girdik. Selamun aleyküm. Nerede lan bu? Koyacağımız yer arka tarafta mı? Hep girişler de maşallah hepsi birbirine benziyor. Koyuşlar bile. Baksana. Tamam yoruluyoruz anladık. Aa. Ne yapalım yani şimdi? Gel abi gel. Hop. Ne yapıyorsun lan? Deli misin? Gel abicim. Gel abicim. Ha, tamam. Tamamdır abi. Hasar yük cezası. Hmm, iki yüz iki dolar. Oo, tecrübe puanı da kesiyor bu ya. Neyse. Değerli yük. Hassas yük. Tam zamanında teslimat. Değerli yük diyelim ya.
Ayıp ediyorum. Biz kendimizi kanıtlamış usta şoförüz. Ha. İyi. Biz de bunu yaparız. Olmuyor. Uyguladık ama. Neyse evet. Şimdi bakalım ne kadar paramız var. yüz on dokuz bini onu alırız ya. Başka yerde yok değil mi? Yok. Biz buna gidelim. Evet sayın abi. <clears throat> Ee, bu değildi. Bu üç yüz seksen beygir. doksan sekiz binde. Bu muydu bizim? dört yüz kırk beygir. yüz on altı, üç bin şeyimiz kalıyor. Tabi oydu. Oydu oydu. Tamam abi, alalım biz bunu. Tamam, satın alıyoruz. sekiz yüz artı dört yüz on iki vites şanzıman, iki bin iki yüz tork, dört yüz kırk beygir. Tamamdır. İlk çekicinizi bizden aldığınız için teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Wow. Artık bir tane tırımız oldu be. E abi çalıştık bu kadar. Olsun bir tane tırımız. Ekmek paramız bu bizim. Vay, burası da bizim garajımız. Artık buradan bakalım şöyle bir. Vay be. Yepyeni tır abi. Tamam işte, mis gibi. Evet. Ne oldu öyle? Ha, kapı kapandı. Uh lan aslanım benim. Tamam, yoruluyoruz be kardeşim, anladık.
Bu garajı yönetmek için bir, bir bakalım. Ha. Şimdi evet. Neyimiz var bizim şimdi? yirmi bin. Ne bu? Garajdaki çekiciler. Gelir on yedi bin. Çekici bakımı şu anlık yok. Ortalama günlük kar sekiz bin. Yolda sıfır kilometre mesafe başına kar. Durum. Çizelge görünümü. Garaj. Ha. Çekici birebir, şoförler birebir, günlük kar sekiz bin. Harita çizelge. Neyse. Biz şimdi bu büyüklükte tam normal bir garajın bir haftada bu kadar para kazanması beklenir. Çubuk garajın durumunun nasıl olduğunu gösterir. Ha, geliştirebiliyoruz garajı. Garajınızı geliştirmek için yeterli paranız yok. En az yüz seksen bin. Oo. Tamam. Neyse olsun, sağlık olsun. iki bin sekiz yüz şeyimiz var. Şimdi uyuyamıyoruz mu? Heh. Oh, dinlenelim şöyle güzelce. Bir daha dinlenelim. Gündüz gözüyle görelim. Ne oldu lan? Şu postalara da bakalım. Büyümenize yardımcı olabiliriz. Hesabımız eksi bakiye, hesabımız eksi bakiye veriyor. Ana! Hesabınızda bulunan paradan daha fazlasını çektiniz. Size kısa bir süreliğine masrafsız kredi verme kararı aldık ki sorunu halledebilmeniz için. Ya siz nasıl bir bankasınız? Helal olsun lan size. Bizim bankalar olsa var ya, anam yandık. Tamam. Tamam. Büyümenize yardımcı olun. Tamam. Vade yetmiş gün. Yıllık faiz yüzde on iki. Başvurmak üzere. Evet lan. Üf lan be. Şimdi aracımızı şey aracımızı diyorum ya. Şeyi genişletebiliriz artık.
Borç ödendi. Heh. Bize olan borcunuz kapandı. İleride yine sizinle çalışmaktan mutluluk duyarız. İyi günler dileriz. Üf lan be. Tamam. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi garaja gidebiliriz artık. Garaj nerede lan? Garaj. Arkadaş. Heh. Evet. Şimdi geliştirebiliriz artık garajımızı. yüz seksen mi karşısına geçse, garajımızı geliştirdiğinde fazladan iki park alanına sahip olacağız. Evet abi. Vay be. O arabalar kimin? Benim mi onlar? Of aslanım benim be. İyi oldu, iyi oldu. Tamamdır. Şimdi bu iş ve işçi bulma kurumu nasıl bakıyoruz buna? Şirket, kabin, teknik rapor. Allah Allah. Neyse. Seçenekler. Şirket yönetimi. Heh, işçi bulma buradaymış ya. Frankfurt, Nürnberg. İki tane şoför tutalım bir tane de. Aslanım benim. Şoför. Sen nasıl şoförsün? Teslimat. Ee, şoförlük puanı. On. Başka şoför yok mu ya? İstenen ücret üç yüz altmış altı. Teslimat artı on. Ha. Günde, gündelik herhalde o. Tamam, bunu tutalım. sıfır nokta sekiz artıyor mu acaba? Ve hedef garajı seçin. Evet.
Tamamdır. Şoförünüz yakın zamanda gelecek. Eğer sürebileceği bir çekici varsa da kendiliğinden çalışmaya başlayacak. Ya benim çekiciyle de şey yaparız. Yo gideriz alırız bir tane çekici. Hey yavrum. Zor mu? Şirket, banka, çekici galerileri. Renault. Aynen ona o doksan sekiz bin miydi? Neydi? Onu alalım hemen. Tamam ya. Çekicimiz de var artık. Şey, şoförümüz de var. Parayı da aldık. Aynı arabadan satıyor musunuz? Birader. Var mı ara aynı arabadan? Kaç bu? doksan sekiz bin. Yeter ya. Al bunu sen. Hayır ya. Tamam. Garaja gitsin bu. Heh. Lütfen devam etmeye uygun bir alan seç. Bunu bunun üstüne. Heh. Aferin. Tamam. Tamam. Şimdi artık galerimizde de adamımız var. Bakalım. Nasıl gösteriyor onu şimdi? Aslanım ne böyle tam kırıyorsun sen ya? E, öteki arabamızı aldık. O nerede, nereye koyduk? İçeride herhalde ya. Allah Allah. Neyse. Kalsın. Şöyle durduralım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.